Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ücretli Minecraft'ta ücretsizliklerini gördüm. Bakın. Çok güzel kılıçlarım var. Evet. Survivor'da video almadan önce bayağı bir oynadım. Bayağı bir eşya topladım. Sizlerle videoyu bir kanala abone olun. Önce, bu arada örümcek adam ben. Böyle setler buldum arkadaşlar. Şuraya gitti. Şöyle arkadaşlar ben ev yapacağım şimdi. Şunları alayım ben. Şöyle. Şimdi arkadaşlar size de videoyu beğenin, kanala abone olun. Buraya bir ev yapacağım şimdi arkadaşlar. Bu evde şimdilik idare edelim arkadaşlar. Lan ne yapıyoruz? Şunu şey açayım arkadaşlar. Ayarlar. Şu kumanda kontrollerini açayım arkadaşlar. Sizler videoyu beğenip kanala abone olun da bayağı küçük oldu lan. Bunlar yanlış. Dokunma. Tamam dokun. Önüne devam et tamam. Hop şunu kır. Tamam. Şurası şöyle. Böyle evde idare edeceğiz. Şöyle. Şöyle çok. Tamam, bunu kırdık. Şunları. Wi-Fi de kapalı, tamam. Yağmur yağıyor. Yağmur kapatacağım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir gidelim. Arkadaşlar servi bir kanala abone olun. Ev güzel oluyor mu bu arada yorumlara yazın. Hop. Tamam. Şuraya şöyle buralara cam koyacağız. Cam kum toplayacağım da kum vardı da. Ben onları ne yapayım biliyor musunuz? Ben onları koyayım şöyle fırına da onlar pişe dursun da. Abi kömür bulmamız lazım. Biz çünkü odun yakıyoruz. Gördüğünüz gibi 24 tane, 23 tane odun kaldı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bomba. Şuraya da şöyle hop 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 tamamdır.
Tamam, o tamam. Bunu da şöyle. Tamamdır bu da. Of, acıkmışsın, şöyle pişmiş koyun eti yiyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Oyun Türkçe yani. Baya güzel. Şurada şu ulan. Odun bitti ya. Abi odun bitiyor. Yani niye döndürmüyorsun beni? Lan. Heh. Tamam şunu da. Uf abi ne yapıyor bu tablet? Kafayı yemiş bu tablet. Tamam. Lan koy. Tamam şuradan biraz odun toplayıp gelelim. Taş baltamızla. Niye kastı lan? Kırıl lan. Heh, tamam. Lan toprağı dağıttık. Bunları bir kır. Lan fidan düştü de. Fidan düşüyor. Arkadaşlar modlar falan da yükleyebilirim, silah modu. Yüklemeyi düşünüyorum. Daha durun bakalım yükleyebileceğiz mi de. Şunu bir çevirelim. Örümcek adam gördü. Altı setimiz de kırılıyormuş. 40 tane yeterli olur. Daha zemin yapacağız da. Zemini bitirsem ya da dur ya şunu yapayım. Arkadaşlar sana bir kanala abone olun. Haydi bakalım. Şunu kır. Tamam, bu tamamdır arkadaşlar. O zaman şöyle bunu şöyle hop. Lan oğlum. Pişiyorlar onlar da. Şimdi taş baltayla kıralım. Tamam. Şurayı da yapalım hemen arkadaşlar.
Bu evle idare etsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan bir kapı açarım ben. Tamam. Şuraları şöyle. Hemen şuraları bir yerler kıralım da benim oyunum niye donuyor? Önceden donmuyordu. Şöyle. Güzel kırayım falan şunları da. Nasıl gidiyor? Hadi durun bir saniye, Mustafa bir şey istedi. Mustafa de burada arkadaşlar. Tablet oynuyor. Lan ne tablet? Ben tabletten çıktım. Telefon oynuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Yani Mustafa bu oyuna katılamıyor. Aynı uygulamadan değil, bir de RAM lazım. Aynı uygulama değil bu. Bu farklı bir uygulama da aynı oyun yani. Oyunun içinde aynılar var. Yani ben ücretsiz istiyorum. Ama toprak çıktı lan. Lan bu ne arkadaşlar, ama çok toprak çıktı ya. Bu arada arkadaşlarla falan oynadık yani. Onun sonra geldim. Yoksa video gelecekti erkenden. Arkadaşlarla falan gittik, oynadık yani. Mustafa Ali de gitti hatta. Eğlendik bayağı. Bu arada şeyler pişti herhalde ya da odun bitti. Ama kesinlikle pişmiştir. Şuralar şöyle bir odunlar kapatalım arkadaşlar biz. Hop. Oğlum ya bayağı odun yiyorsun ya. Şuraya bak ya. İlk gün çok masraf oluyor. Şuraya şöyle. Abi odun bitti. Şuraya bakalım bakalım. Evet, 23 tanesi de pişmiş abi. Şuradan biraz odun toplayayım hemen arkadaşlar. Bayağı da bir etimiz var. Abi zor modda oynarsanız, şimdi hatırlayayım, zor modda oynarsanız ölürsünüz. Bir daha doğamazsınız arkadaşlar. Zor modda doğamazsınız diye hatta. Dur şunu bir ek ya. Ne? Abi. Şunları da kıralım arkadaşlar. Tamam. 10 tane gene yeterli oldu da biz gene de toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir toplayalım. 40 tane lazım, evet tamam. Bundan da toplayalım. Beyaz odun bayağı güzel. Kuş odunu.
Akşam oluyor bu arada, bir yatarız. Hatta bir yatalım biz. Gel hemen. Şuraya doğru bir atladık. Tabii bir yatalım. Tamam, bayağı güzel yapıyoruz. Kask falan da lazım da yapamadım ya. Yeter herhalde oldu. Evet, yeter yeter. 20 tane de benim işim görür. Şurada camları da alalım hemen arkadaşlar. Oh, 6 leveliz mis. Şuraları ya şunla. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bitirelim de. Ondan sonra videonun da sonuna geliriz. Arkadaşlar bu oyunun sonuna bitiririz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.